ZATTİRİ ZORT yine geldik. Karşınıza bir oyunla. Aha, koşmayı buldum. Oynadığım oyun Kingdom New Lands diye bir şey. New Lands midir ne denir bilmiyorum ama. Şimdi sen bir sesini kes. Şu ses fazlalığından kurtulalım da. X ile veriyoruz bunları. Şöyle adamları da çağıralım. Ver lan onu. Al sen bunu. Şöyle okçu yapalım bir tane. Hatta ne geldim. Bir tane de şey yapalım. Tamam. Şöyle oyunu aslında biliyorum nasıl bir bok olduğunu. Görünce bir heyecanlandım. Dedim bir ben bunu oynayayım dedim tekrardan. Ya adam alacağız şimdi. Bu oyunu şöyle diyeyim. Arkadaşınız, kız arkadaşınız, erkek arkadaşınız, her şekil insanla oynayabilirsiniz. 2 kişi, 3 kişi falan. Güzel oluyor yani. Tamam, verdik. Another bowman. Okçu. Sende para vardır. Koşarak gidiyorsan. Oğlum hiç mi avlayamadın? Tavşan vur lan şunu. Aferin. 2 tane hatta vur. Şimdi ya tamam, defans arttıracağız. Tamam, okçu kulesi yapacağız bunu. Üf, ne diyorsun abime? Tamam. 2 3 4. Şimdi ben bunu niye kayıt alıyorum? Size namına koyayım alıyorum işte. Açıklama güzel değil mi? Teşekkür ederim. Oyunda böyle geliştirme odaklı oluyor. Bunun şeyi vardı. Yeni oyunu. Bu şey 2 kişilik olan böyle oyun ekranı ikiye falan bölünen versiyonu, en yeni versiyonu vardı. Onu bitirdim ben mesela. Bir de oyunun DLC'leri var. Onu tek başıma oynadım. Her şeyini geliştirdim ve bitirdim. Bayağı eğlenceli oluyor. Sen bunu sıkıyor musun? Sıkmıyor. Tamam. Gel, gel. Yetim kalma sende. Hızlı ol, akşam oluyor. Akşam olunca da yaratıklar geliyor portallardan çıkan. Tip tip.
Para ver. Para ver. Para. Öteki okçu nerede? O okçu gelsin de. Bir tane daha okçu yapalım. Bir taraf şey oldu. Okçusuz kaldı. Ha, at yoruldu. Ve onun oyununda, hani yeni oyunda bir sürü özellik falan filan var yani. Öyle bir tuşa basıyorsunuz, buz falan atıyor, donduruyor falan değil. Ama bunda yok gibi. Ver lan para. Para ver. Piş. Alo. Lan hiç mi para yok? Vur şunu. Vay anasını, fakir ülke. Neyse. Sen para ver. Şimdi ilk gün böyle geçiyor. Zombi yok galiba ilk gün. Onu bilmiyorum. Ama şöyle diyeyim. Oyun bayağı bir sarıyordu. Grafikleri olsun. Aşırı hoş grafikleri. Bakın sudan yansıyoruz ama piksel piksel. Yani ekran kartı yanmış bilgisayar gibiyiz şu an. Piksel piksel. Ama ben kavga çıkartırım yani. Şu ortamın sesini dinleyelim akşam. Bu ne lan? Türkçe yoktu değil mi? Bir sürü var. 6 oluyor, 4 oluyor. Şöyle. Bakın. Rahatlayın amına koyayım bunu. Of, parayı aldık. Sana verelim. Bir de okçu yapalım şöyle. Vur lan. Kalitesiz. Hah, aferin. Ver onu bana. Şimdi tüccarı yolladık. Gidiyor. Sen de gel. Seni de okçu yapayım ben. O parayı ver bana. Aferin. Şöyle duvarı geliştirelim. Bir tane daha okçu yapalım. Sonra öteki okçu para almış mı bakalım. Çalışsan oğlum. Şimdi ayarı değiştirelim hemen. Arka planda müzik çalsın. Telif gelirse de gelsin anasını satayım. Sanki bir şey kazanıyoruz. Tövbe, sinirlendim. Oo, çakal. Para almış gelirken helal lan adamsın.
Şimdi buraya da bir tane defans savunma kulesi ekleyelim. Bakın gördüğünüz gibi duvar böyle upuzun oldu. Taş gibi maşallah. Vur lan. Vur. Allah belanı versin. Suya gitti ama. Dur bekle. Piş, buruş, buruş. Korkmuyor da amına koydum attan. Bizi vuracak ibne şimdi. İstifa ettiririm lan seni. Atarım lan köyden. Neyse. Bir altınımız oldu. Aşırı zenginiz şu an. Sen para vermiyor mu? Sen? Sen çoğunlukla bu taraf boş oluyor. Hep hani sol taraf boşta kalıyor para olarak. Tabii çiftlik yapana kadar hep sağ taraf getiriyor oyunun başında para. Ama gerizekalı da eli ayağı düzgün. Oo, helal. Şimdi öteki duvarı güçsüz bırakacağım. Çünkü şöyle bir şey yapacağım. Belediye binası gelişti. Çadırımız var artık. Hem de flame. Bu ne? Hı. Bu ne kanki? Neyse. Biz bayrağımızı değiştiremiyor muyuz? Bak bu para getirmiyor dediğim gibi. Biz şu an boş beleş takılacağız. Ama bize 1 lira lazım. Yani bundan geliyordu evet. Bakın şimdi hemen mevkilere geri dönüyorlar. Aha. Allah helal lan sana tek attım. Nereye koşuyor? Duvarı bir tık ileri almayacağım sana. Seri meri yapmayacağım bu oyunu anasını satayım. Öyle göstermek için. Sen de gel köye. 1 lira, bir tane daha tavşan vur ya. Allahsız, tam bir Allahsız ya. Para buldun. Helal lan size, bir bok işe yaramıyorsunuz. Adamsınız. Acaba zombiler ne taraftan gelecek yani yaratıklar. Çok merak ettim. Bir de bu oyunun acaba PlayStation'da da online oynanıyor mu? Yoksa ekran ikiye mi bölünüyor yani? İki kol olduğu zaman. Çok merak ettim şu an. O çadırı bir kere... O zombiler mi geldi acaba bu tarafa? Ok mok fırlatılıyor. Aynen gelmişler mi? Bakayım. Sanki burası bir yıpranmış gibi. Kimse gelmedi değil mi? Boşuna heyecan yapıyoruz anasını satayım. Tamir ederse gelmiştir. Hatta saldırmışlar demektir. Yok, hiç bok olmamış. Parayı ver. Para ver. Para.
Para ver. Kaybol. Şimdi burayı geliştirelim bir. Hop, duvarlarımız da oldu gördüğünüz gibi. Bir tane şu an şey yeter bize. Biz okçu yapalım. Aa, tırpan. Tırpan yani yakında çiftlik de açılır. Oo, paralar akıyor maşallah. Biz şimdi öteki tarafın duvarını geliştirelim. Ondan sonra iç defansı geliştiririz. Sen yap bakayım şunu. Bir tane altınımız var şu an. Durumlar kötü. Hadi bu duvarı geliştirelim anasını satayım. Ne olacak, bir şey kaybetmeyiz. Köy merkezine bir tık geri olsunlar. Çimenler büyüyor. Haydi adamsın sen moruk. Sen adamsın. Ülkeyi sen, bu köyü, kasabayı sen geliştireceksin. Aha, yetim ipneler. Bunları da satın alacağım, para ver. Köleleştirme odaklı oyun oynuyorum şu an. Aklıma espri geldi de Silivri şu an soğuktur, hiç gerek yok. Kim duyacak? Zaten de neyse, ben garantiye alayım amına. O espriyi yapmayayım. Çok içimden geldi yapmak ama olmuyor işte. Oyun böyle yani, bekliyorsunuz mal gibi. İyi, hoş, güzel. Parası, para benim. Para ver. Tabii okçularınız böyle salak olduğu zaman avlayamayınca bir bok böyle mal gibi kalıyorsunuz sadece. Şu elemana kalıyorsunuz. Oyun böyle yani, haberiniz olsun. Güzel oyundur. Oynamanızı tavsiye ederim. Bir dakika. Müzik de var ya, sesimizi kesecek anasını satayım. Oynamanızı tavsiye ederim. İleride çok güzel oluyor oyun. Tabii ki de şöyle bir tavsiyem var. Ya bir kız arkadaşınız vardır. Ona da bu oyunu alın Steam'den. Bu oyuna zam gelmediyse alın. Ucuz. Kendiniz de bu oyunu alın. Ama New Lands alın. Kingdom almayın. Kingdom Online değil, New Lands Online. İkiniz de bu oyunu alın abi. Sabahlara kadar, hatta akşamdan sabaha, sabahtan akşama. 24 saat, 36 saat oynarsınız. Çok sarıyor. Öyle, haydi görüşürüz. Bay bay.